Bayağı güzelmiş buralar. Havalı, sosyetik. Ne oldu? Yolumu mu gözlüyorsun? Niye girmedin içeri?
Seni bilmem ama ben burada çalışamayacağım.
Sen bayağı hevesli görünüyordun. Ne oldu?
Çünkü yanında olduğum herkes zarar görüyor. Ben buradayım, hayattayım, yaşıyorum. Ama benim yanımda olan herkes zarar görüyor.
Yani?
Yani ne? Ben burada çalışmaya başlarsam Çelebi Tomris'le uğraşacak. Ben kendi kızımı kaybetmemek için bir mücadele veriyorum. Tomris benim yanımda olursa kendi torununu kaybedecek. Yani ben böyle bir şeye dayanamam. Yani bir çocuğun daha yuvasından koparıldığını seyredemeyeceğim. Benim bunu kaldıracak bir güç yok bende.
O güç kimsede yok. Onu geçeceksin. Ama madem senin zırtapoz yolumuza taş koyuyor, biz de desteksiz açarız. Kendi yağımızla kavrulacak bir yer buluruz.
Ben senin de zarar görmeni istemiyorum.
Sen beni ne dert ediyorsun kendine? Omzumun üstünde taşıdığın bana emanet.
Ne, nasıl, ne anlam? Ben bazen gerçekten böyle tuhaf tuhaf şeyler söylüyorsun ya. Ben hiç anlamıyorum ve çok korkuyorum söylediklerinden.
Korkma. Yani en azından benden yana korkma. Seninki istese de bana zarar veremez.
Ya evet. Ne var?
Karıcığım, dün için özür dilerim.
Kayda değer bir şey söylemeyeceksen kapatıyorum.
Sen haklısın. Ben öyle kimsenin canını yakacak bir adam değilim.
Sen ne diyorsun ya?
Öldürmekten beter etmek, ölmeden süründürmek. Bunlar bana daha uygun şeyler.
Bunları söylemek için mi aradın beni? Bunlar bildiğimiz şeyler çünkü.
Dükkana girmediğine göre yavaş yavaş ders alıyorsun. Güzel.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Beni mi izliyorsun? Ne yapıyorsun?
Seher Hanım biraz üzgün. Teselliye ihtiyacı var. Seni teselli etmek içinse ben seni her zaman bekliyorum. Evimizin yolunu biliyorsun.
Bir şey yaptı.
Ne diyor bu yine?
Bir şey yaptı.
Ne yaptı?
Ne yaptı bilmiyorum ama bir şey yaptı. Tamam ben gidiyorum.
Ben de geleyim mi?
Yok, ben bir Seher Hanım'a bakıp geliyorum, tamam.
Ha.
Ha Dilek abla. İyiyim iyiyim sağ ol. Ya şey soracaktım, annem sende mi? Ha yok, eve geldim de göremedim. Merak ettim bir acaba sende mi diye. Evet aradım ben Şermin teyzeyi. Onda da yok zaten de. Yok herhalde babakkala çakkala bir yere gitti ya, bir şey yoktur. Tamam. Tamam Dilek abla, kapatıyorum şimdi. Gördüğümde söylerim, arar seni. Tamam. Hadi görüşürüz. Allah Allah. Anne? Efendim Cemre, Ozan ben.
Ha, Ozan, annen evde mi?
Yok evde değil de şimdi camdan gördüm geliyor. Ne oldu ki?
Bilmiyorum, Çelebi aradı, abuk subuk şeyler söyledi.
Tamam. Anne? İyi misin sen? Ne oldu? Neyin var senin? Anne bir şey söylesene ya, korkutuyorsun beni.
Ozan.
Ha bak, eğer ev için üzülüyorsan artık korkmana gerek yok. Çünkü bir şekilde para buldum. Hallediyorum yani.
Nasıl?
<laughs> Evet. Anne duydun mu beni? Hallettim ev meselesini diyorum ya.
Ben evi sattım.
Ne?
Nasıl ya?
Özür dilerim. Özür dilerim.
O mu aldı anne?
Amca. Amcan aldı.
Peki Çelebi bunu nereden biliyor? Bana telefon açıp Seher'i teselli et dedi. Ozan amcanı...
Ona aldırdı.
Yani satış falan iptal ettiremez miyiz?
Her şey usulüne uygun.
Sana bir şey yaparlar diye korktum.
Biliyorum anne, üzme kendini.
Ay ben nasıl böyle bir şey yaptım? Ben nasıl böyle bir hata yaptım?
Tamam anne. Sorun yok.
Ya sorun var veya yok birader. Bundan sonrası bizim bildiğimiz gibi çözeceğiz. Tehditse tehdit, ya canı ya malı birini kabul edecek artık. Ben artık sıkıldım oğlum bu efendilik mefendilik işinden be.
Sonra da hapse.
Vallahi orası hiç umurumda değil ya Rüya.
Ya otur oturduğun yere ya.
Ozan!
Ya hayır.
Kimse bir yere gitmiyor. Burada gitmesi gereken tek bir insan var, o da benim.
Saçmalama sen de Cemre.
Saçmalama değil, ne saçmalama Ozan. Ben sizin yanınızda olduğum sürece Çelebi'nin felaketleri başınızdan eksik olmayacak.
Al, yine sardık başa.
İlerleyemedik ki. Döndük dolaştık yine aynı yerdeyiz. Ya Çelebi size niye düşman? Ha?
Susunca bu gerçekleri değiştirmiyor. Tek bir cevabı var, benim yüzümden. Seher Hanım siz çok haklıydınız. Ben bu eve geldiğimden beri felaketten başka bir şey getirmedim. O yüzden benim sizden olabildiğince uzakta yaşıyor olmam lazım. Yani yapacak bir şey yok, bu net.
Tamam üzgünsün. Hepimiz üzgünüz ama sorunumuzun çözümü bu değil.
Ne o zaman sorunun çözümü?
Direnmek Cemre, tamam mı? Diz çökmemek.
Nereye çökecek yerimiz kalmadı zaten Ozan. Ev yok, iş yok. Yok. Kaybettik her şeyi. Amcamı kaybettik. Can verdik ya, can. Daha kaybedecek bir şeyimiz mi kaldı?
Var. Senin canın, özgürlüğün.
Ya zaten problem bir çatıysa nedir? Bir yer buluruz kalacak ya ha? Elimiz var ayağımız tutuyor yani. Yeniden bir şeyler yaparız. Hem burası Yedikule, kimseyi sokakta bırakmayız biz.
Bu herifin istediği tam olarak bu işte zaten. Seni yalnızlaştırmak, bizi dağıtmak. Bu herif bunu istiyor. Gittin diyelim Cemre, gittin yeni bir ev kiraladın. O evin sahibinin de tepesine çökecek bu herif. Gittin diyelim yeni bir işe girdin, oranın patronun da gırtlağına çökecek. Yapacak çünkü bu herif bu. Tek başına ne kadar dayanacaksın? O alçağın yanına gittin diyelim ki bile bile. Her gün seni zehirleyeceğini, sana eziyet edeceğini bile bile biz ne yapacağız Cemre? Ha? Ne yapacağız bu evde? Başımızı yastığa rahat mı koyacağız? Çok şükür mü diyeceğiz ya? Çok şükür artık evde evi elimizden alacak kimse kalmadı mı diyeceğiz? Hiç hayatımızdan geçmemiş mi olacaksın? Cemre gitti, dertler bitti mi olacak? Eğer öyle olacaksa vallahi benim suratıma tükürsünler. Suratıma tükürsünler ya benim. Yazıklar olsun bana Cemre. İnsanım diye dolaştığım her güne yazıklar olsun. Ama çok istiyorsan git. Gerçekten çok istiyorsan durma, git. Git Cemre. Bizim böyle insanlar olduğumuzu düşünüyorsan git. Ama şunu bil ki beni Çelebi değil sen vurmuş olursun. Bu kadar zaman, bu kadar yaşanmışlık, bu kadar mücadele boşu boşunaymış derim ya. Demek ki boşu boşunaymış. Boşu boşuna ya. Bu koyuyor lan bana.
Ozan, dur oğlum, nereye gidiyorsun ya? Cemre, bir de sen vurma istersen bize, ha? Olur mu?
Cemre, biz her zaman toparladık. Yine toparlayacağız. Hani sen babam söyledin ya. Bir tek ölümün çaresi yok. Bir oradan dönüş yok. Bizden uzağa gidemezsin sen. En azından benden uzağa gidemezsin. Sen nereye, ben oraya. Tamam, yaz bunu aklına. Ne gelecekse birlikte.
Ben size hak edecek ne yaptım?
Baba bizim ev yan sokakta.
Biliyorum bir tane. Ama anne sizde değil. Hadi bakalım.
Sen ne hakla buraya?
Geçmiş olsun Seher Hanım.
Güneş!
Anne.
Size sürpriz yapmak istedik.
Defolup gidin buradan. Ozan görmesin sizi.
Sizi de doldurmuşlar.
Ya, sen ne kadar yüzsüz bir adamsın artık. Git, gelme. Git bari, git.
Güneşciğim, sen anlat istersen ha. Beni dinlemiyorlar.
Anne, babam bize ev aldı.
Aşkım.
Ne oluyor lan?
Çelebi!
Ya gel Ozan gel.
Ozan sakın.
Tam zamanı.
Ulan sen bu kadına dua et. Yoksa seni burada gebertirdim bak ha.
Ne yapacaksın lan ha? Bu maymunlarla mı korkutacaksın bizi?
Ömer lütfen.
Şu an karşımdaysanız benim insaniyetim. Ben izin verdiğim için.
Oğlum yürü git lan buradan.
Ne biçim adamsın lan sen? Ha korkak herif. Bu korumalar olmadan çık benim karşıma. Hadi.
Gözü karalık aptalların işi. Benim değil. Sahi Ozan, hani sen kimseyi sokakta bırakmazdın?
Bizim sorumluluğumuz kimseye ait değil. Yeter artık, git.
Git yoksa polis çağıracağım.
Çağırın. Yardım etmek istediğim için beni suçlayın. Sokaklarda kalmana gönlüm razı olmadı sevgilim. Bak.
Anne, taşınmamıza gerek yok.
Burayı beğenmeyeceğini tahmin etmiştim.
Seni evimizde bekliyorum. Sana da Güneş'e de bir tek ben bakabilirim. Sadece ben.
Seni de hastalıklı sevgini de istemiyorum. Git buradan.
Sen adam ol, tek çık benim karşıma.
Evini kaybettin. Artık malın da kalmadı. Bir tek canın kaldı. Ayağını denk al.
Vallahi kimin daha önce canından olacağı hiç belli olmaz ya.
Zaten senin bir sıkımlık canın kalmış, kuş gibisin. O canını da ben alacağım sonunda.
Valizini elinin altında tut. Sana söz veriyorum. Perşembe günü boşanma davamızdan sonra geceyi benim yanımda geçireceksin.
Gel.
Bir şey yok.
Dönecek miyiz eve anne?
Hayır. Hayır.
Tamam işte. Sakin olun. Olayımız belli, kararımız kesin, net. Sen de davana gideceksin.
Nasılsa Çelebi'nin davayı uzatmaktan başka yaptığı bir şey yok.
Ha.
Çocuğun velayeti de bende. Güneşim de yanımda.
Ya bırakın Çelebi kendi derdine yansın. Bak biz bir aradayız. Yıkılmıyoruz da bu kadar.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Ev boşaltıyoruz.
Tamam.
Hadi. Hadi. Hadi anneciğim.
Çok parçalandım, parçalandıkça çoğaldım diye inanmazsam nasıl yaşarım, Nasıl yaşarım? Bir gün daha bitti ama yarın yeni bir gün diye inanmazsam nasıl yaşarım? Nasıl yaşarım? Bu da gelir geçer diye inanmazsam nasıl yaşarım? Nasıl yaşarım? Nasıl
Yazıyı ayarlıyorum. Hadi oğlum tren geliyor hadi lan.
Her şey insanlar için, görmek, öğrenmek için, bazen zor da olsa.
Oğlum bu makinesi yakalansa yer yer.
Her şey insanlar için, umut doğurmak için, hayatla seviştim. Her şey insanlar için, görmek, öğrenmek için, bazen zor da olsa. Her şey insanlar için, umut doğurmak için, hayatla seviştim. Hiçbir şey boşuna yaşanmamıştır diye inanmazsam nasıl yaşarım, nasıl yaşarım? Uyuyordum, gözüm açıldı, uyandım diye inanmazsam nasıl yaşarım, nasıl yaşarım? Bu da gelir geçer diye inanmazsam nasıl yaşarım, nasıl yaşarım, nasıl yaşarım? Her şey insanlar için, görmek, öğrenmek için, bazen zor da olsa. Her şey insanlar için, umut doğurmak için, hayatla seviştim. Her şey insanlar için, görmek, öğrenmek için, bazen zor da olsa. Her şey insanlar için, umut doğurmak için, hayatla seviştim.
Anne hadi.
Ozan.
Ne oldu?
Abini burada mı bırakacağız?
Ozan. Serhan.
Hadi gidelim. Ömer eşyaları depoya gönderdi mi?
Gönderdi. Hazır her şey aşağıda.
Tamam ben eksik gedik kalmasın dedim. Bir bakayım. Evet.
Ozan iyi misin? Ozan. Ozan. Ne olur. Ne olur yapma böyle. Ozan yapma ne olur. Anlıyorum seni. Bu evle bağını. Ama siz nereye giderseniz abim peşinden gelecek.
Peşimden. Peşimden gelecek öyle mi? Keşke gelmese Cemre. Keşke peşimden gelmese abi.
Ozan dur! Ozan! Sanki yakalayamayacağım. Seni bir yakalayayım var ya.
Yakalayamazsın beni. Ben senden daha hızlıyım.
Abim benim yüzümden öldü Cemre. Onu ezen herif içkiliymiş. İçeride böyle bir ay yattı çıktı. O günden beri işte ben böyle yüreğimde hapis içindeyim. Burada böyle hapishanedeyim. Ama dedim ki, istedim yani, adalet için savaşırsan dedim. İyinin yanında olursam, bir haksızlığı çözersem, biri için şöyle küçücük bir hayrım dokunursa, küçücük olsun, önemli değil. Dedim ki iyi bir insan olurum. Suçlamam kendimi. Olmadı.
Oldu.
Yapamadım.
Oldu, yaptın. Yaptın Ozan. Ozan, Ozan, Ozan. Yapma. Yapma bunu kendine. Sen iyi ol. Ne olur sen hep iyi ol. Sen hep mutlu ol.
Cemre, ben...
Sen ne?
Ozan, Cemre, hop. Hadi ne oldunuz ya?
Geldik. Ömer.
Çok iyi bir komşuydu.
Helal olsun. Evlerinden doldular. Çok iyi bir komşu. Güle güle.
Ah be anacığım niye öyle diyorsun hakkını helal et falan. Mahallemizdeyiz zaten. Kısa bir süreliğine böyle oldu. Sonra çıkacağız evimize.
Sen öyle diyorsun.
Öyle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ya bir şey diyeceğim. Gelin bize gidelim. Daha rahat edersiniz.
Çiçom konuştuk bunları.
Yok canım, şimdi Tomris'i daha fazla zor durumda bırakmayalım. Tamam.
Kardeşim. Nedir hareket planımız?
Yani şimdi şöyle, bu kadar adam bir eve sığmayız. O yüzden bölünerek çoğalacağız.
Tamam, ne yapalım, nasıl yapalım?
Ne yapıyoruz?
Güneş'le ikiniz bana geliyorsunuz.
Tamam.
Anne sen de biliyorsun İsmet teyzelere.
Rüya sen de bana gelirsin.
Sen oğlum.
Vallahi kusura bakmayın ben en kral yere gidiyorum ya. Uzun <laughs> mekandayım.
Kıskanmak yok.